Kainatın sultanı, önderi, hocası, komutanı, doktoru olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bizi yoktan var eden, bir damla sudan dünyaya getiren, bizi rızıklandıran, öldürüp tekrar diriltip hesaba çekecek olan Allahu Teala'ya elhamdülillah Rabbil alemin. Selamun aleyküm kıymetli Müslümanlar. Şeytan aleyhil nane der ki, ne vakit Hak Teala beni huzurdan kovdu, niyaz ettim. Dedim ki ya Rabbi dedim, ben de senden birkaç şey dilerim. Hak Teala buyurdu, dile melun, ne dilersen dile. Dedim ki ya Rabbi önce bana asker gerekir dedim, bana askerler ver. Hak Teala buyurdu, git şu sokaklarda dolaşan kadınlar senin askerlerin olsun. Yine niyaz ettim, dedim ki ya Rabbi bana bir de duracak yer, mekan gerekir. Allahu Teala buyurdu, git hamamlar ve içerisinde günah işlenen evler senin durağın olsun dedi. Yine niyaz ettim, bana bir yer göster ki benim ehlim oralarda bölük bölük toplansınlar. Boş ve manasız sözler ve işlerle orada otursunlar. Hak Teala buyurdu, git pazar yerleri senin ehlinin erleri olsun. Bundan dolayı gerçek Müslümanlar pazar yerlerinde oturarak boş ve manasız sözlerle uğraşmazlar. İhtiyaçları her ne ise alır hemen oradan ayrılırlar. Zira Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Sokak ehli cehennem ehlidir buyurmuştur. Her neyse biz şeytanın istediklerini anlatmaya devam edelim. Bakın şeytan nerelere kadar hüküm sürmektedir. Şeytan tekrar niyazda bulundu. Ya Rabbi bana üzerine binmek için bir eşek gerekir. Hak Teala buyurdu. Emirlerimi tutmayan ve namaz kılmayanlar senin eşeğin olsun. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Yahudiye ve Hristiyanlara selam verin. Fakat benim ümmetimin Yahudilerine selam vermeyin. Buyurdukları zaman sahabe efendilerimiz sordular. Ya Resulallah dediler. Senin ümmetinin Yahudileri kimlerdir? Efendimiz kainatın sultanı şöyle buyurdu. Ümmetimin Yahudileri namaz kılmayanlardır. Ne zaman ki yolda bir namaz kılmayana rastlarsanız şeytanın onunla birlikte olduğunu muhakkak biliniz buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Evet, şeytan niyazlarına devam ediyor. Ya Rabbi bana maskaralar da ver. Onları kendime maskara edeyim. Nasıl istersem öyle hareket ettireyim. Hak Teala Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Git ya melun, şu öfkelenenler, sinirlerine hakim olamayanlar, öfkesine sinirini yenemeyenler, sabredemeyenler ve öfkelerine uyanlar da senin maskaran olsun. Şu halde öfkelenerek şuna buna saldıranlar şeytanın maskaraları olurlar. Özellikle sinirlenip silaha saldıranlar, bıçağa saldıranlar, silahı çek, korkut ama sıkma der şeytan sana. Sen silahı çekersin, şeytan yine der ki ulan nasıl adamsın, madem çektim bir tane sık der. Ve böylece insanları hapishaneye gönderiyor bu şerefsiz şeytan.
Kıymetli kardeşlerim, diyelim ki bir olayda sinirlendin. Hemen şöyle yap. Kişi öfkelendiği zaman hemen hilim, sakinlik, serin kanlı, soğukkanlı olup Allahu Teala'ya sığınmalıdır. Yani birazcık sabretmeli, hiç sesini çıkarmamalı ve buna tahammül etmelidir. Öfke anında sakin olunca şeytan konuşmayı ve beyni ele geçiremez. Kendi kendine şöyle de, devletin polisi var, savcısı var, güvenlik güçleri var. Öfkelenirsem bir saat sonra ya hapisteyim, ya mezardayım ya da hastanedeyim. Ya da kötü bir ortamda olabilirim. Sakin ol. 10 dakika sonra bu kötü hal, bu kötü ortamdan kurtulacaksın diye kendi kendine söyle. Yavaş yavaş buna alışırsın, ya hiç öfkelenmez olur veya öfkelenirsen bile çabucak öfkeni yener, halim, sakin biri olursun. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Min taallüm ila ve hilim tahallüm ile olur. Yani ilim okuyup öğrenmekle ve hilim ki yumuşak başlılıktır. Buna alışmakla olur. Öfkelendiği zaman sabredenler gitgide halim selim olurlar. Kıyamet gününde bütün halk mahşer yerine dolunca, toplanınca münadiler bağırır. Derler ki fazilet ehli olanlar gelsinler. Bir de bakarlar ki bir bölük insan cennet yolunu tutmuşlar gidiyorlar. Melekler hemen arkalarından yetişir ve onlara sorarlar. Sizler kimlersiniz? Böyle cennet yolunu tutmuş gidiyorsunuz. Halk, insanlar bu sıcakta, bu dehşet gününde, azap içindeyken, korku içindeyken sizler zahmet ve meşakkat ve susuzluk çekmeden gidiyorsunuz. Siz bu zahmetlere ve kavgalara uğramıyorsunuz. Hemen cennet yolunu tutmuş gidiyorsunuz. Sizdeki bu amel nedir diye sorarlar. Bu insanlar da meleklere derler ki bizler fazilet ehliyiz. Onun için bu zahmet ve kavgalara uğramadan cennete gideriz. Melekler sorarlar. Dünyada sizin fazlınız nedir? Dünyada sizin faziletiniz nedir? Şöyle cevap verirler. Bizler dünyada iken herhangi bir zulme uğrayınca mukabele etmez, karşılık vermez, sabrederdik, tartışmazdık. Bize kötülük düşünenlere bizler hep iyilik düşünürdük. Suç işleyeni azarlamazdık, suçlarını da bağışlardık. Kimseyle tartışmazdık, üste çıkalım diye konuşmazdık. Bize sövene alçak gönüllülükle ve tatlı sözlerle cevap verirdik. Hak'tan gelene sabır ve şükür ederdik. Melekler bu cevaba çok memnun olurlar ve derler ki varın cennet sizindir, sizlerindir. Allahu Teala cennetini sizin gibilere vaat etmiştir. Onlar da giderler cennete, yeme içmeyle meşgul olurlar. Bu sırada halk, insanlar mahşer yerine sıcak terler dökerek kavurucu sıcağın altında aç ve susuz yıllarca bekleşirler. Şimdi aziz kardeşim, bu faziletleri öfkelendiğin zaman gözünün önüne getir. O günler gelecek, kaçışımız yok. Sabret ve öfkeni yut, tahammül eyle ve hilme talip ol ki Allahu Teala keremiyle seni ehli fazilet meyanına ilhak buyursun ve mahşer yerinde herkes ağlarken seni sevindirsin.
Ömer İbni Abdülaziz adında ulu bir padişah vardı. Bir gün birisi ağır bir suç işlemişti ve padişah o kimsenin idam edilmesinin fermanını verdi. Cellat geldi ve tam suçlunun başını vuracağı sırada padişah bir anda durdu ve düşündü. Allah'tan hilim talep etti ve cellada dedi ki, dur, öldürme emrini verdikten sonra da hatırına şu ayeti kerime geldi. Öfkelerini yenerler, zarar gördükleri kimselere karşı güçleri yettiği halde intikama kalkışmazlar ve insanların suçlarını affeder, bağışlarlar. Al-İmran suresi 184. ayeti kerime. Bu ayeti okur okumaz kendisinden intikam hırsı defolup gitti. Kalbine bir yumuşaklık, sekine geldi ve cellada emretti. Salıver şu adamı, varsın gitsin, azat olsun. Olur ki o da insafa gelir de ve bir daha suç işlemez. Hem de Allahu Teala Celle Celaluhu bize öfkemizi yenip bu insanı affettiğimiz için hem dünyada hem ahirette bize hesapsız ecirler verir dedi ve o suçluyu serbest bıraktı kardeşlerim. Bugün bizim durumumuz ne acaba? Bir tanesi bize vursa 3 tane vurmak istiyoruz. Şimdi aziz kardeşim, öfkesini yenemeyen kişi ile şeytanın misali şuna benzer. Bir çocuk eline top oynamaya mahsus eğri bir değnek alır. Topu önüne koyar ve o değnekle topa vurur. Top ne tarafa vurulursa bir o yana bir bu yana yuvarlanır durur. Öfkesini yenemeyen ve öfkesine sabredemeyen kişi de tıpkı o çocuğun elindeki top gibidir. Kendisini şeytanın önüne bırakmıştır. Şeytan değneğiyle ona bir dokunur, nereye isterse oraya yuvarlanır. Adeta şeytanın oyunu ve oyuncağı olur. Şu halde öfkelenen kişiye tahammül edip sabretmek, hilim talep etmek gerekir. Kendisini şeytanın değneği altına koyuvermemek gerekir. Öfkesini yenmek ve öfkelendiği kişiyi velev ki suçlu bile olsa affetmek gerekir kardeşlerim. Efendimiz bize bunları öğretmektedir muhterem Müslümanlar. Ey aziz kardeşim, kişinin öfkesini yenmesini ve karşısındakini incitmemesi çareleri ve sebepleri çok vardır. Onları da merak ediyorsan lütfen senden rica ediyorum, kendini yetiştirmek için öfkeden, sinirden, ucuptan, hasetten, gıybetten, zina, alkol, kumardan, bütün kötü alışkanlıklardan, seni cehenneme götürecek her ne hal varsa onlardan kurtulman için de sana tavsiye ediyorum kardeşim. Lütfen aç kitap oku kardeşim. Önce fıkıh kitabından başla. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatını oku. Okursan meydan okursun. Okumazsan senin canını okurlar kardeşim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.